Bu mevzuyla alakalı konuşulacak başka bir şey yok İbrahim Paşa. Mahidevran yaptığı bu saygısızlığın bedelini ödeyecek.
Elbette. Bunun bir bedeli var hünkârım. Lakin unutmayın ki bunun bir sebebi de var.
Neymiş sebebi?
Aşk. Malum insanları aciz kılar. Sultanımızın tek istediği sizin yanınızdan ayrılmamak. Şefkatinizden, alakanızdan mahrum kalmamak. Eğer bu bir suçsa sultanımız bunun cezasını yıllardır çekiyor zaten. Dahasına gerek var mıdır?
Her daim olduğu gibi yine onu koruyorsun.
Ben sadece Şehzademiz Mustafa'yı korumakla yükümlüyüm. Beni asıl kaygılandıran onun geleceği. Eğer validesi sürgün edilirse bu onun kalbinde derin yaralar açacaktır ki... Ne söylerseniz söyleyin. Bu yaraları sarmak mümkün olmayacaktır.
Hatice'm nasıl? Alakadar oluyorsun değil mi?
Merak buyurmayın hünkârım. Her fırsatta koşuyorum yanına.
Sakın ha ihmal etmeyesin. Malum çok hassas.
Elbette.
Hünkârım, Şehzade Mustafa Hazretleri geldiler.
Gelsin. Aslan parçası gel, yaklaş.
İbrahim Paşa, beni babamla yalnız bırak.
Oğlum büyümüş Pargalı. Ben onu hala çocuk olarak görüyordum oysa.
Mustafa çok parlak bir şehzade. Aynı zamanda sizin gibi vicdan sahibi. Kararınız nedir hünkârım? Gitmelerine izin verecek misiniz?
Başka bir yolu var mı? Şehzadem böyle istedi. Biz de ava gideriz bir ara. Epeydir gitmemiştik Edirne'ye.
Hocaların da seninle gelecek, sakın derslerini ihmal etme.
Babam kızdı mı bana?
Hayır, bilakis gurur duydu.
Onu çok sevdiğimi biliyor değil mi?
Biliyor Mustafa. Sultanım, yolunuz açık olsun.
Sağ olun paşam.
Annen sana emanet.
Gerekli tedbirler alındı mı?
En üst düzeyde muhafaza edilecekler. Hünkârım, divan heyeti hazır, mutlak meclisimiz olacak.
Âlâ.